Haleluya, haleluya, haleluya. Yeri, göğü, denizi ve içindekilerini yaratan, her şeye şekil veren Rab Tanrım. Yüce olan Rab, sen duaları işiten ve mucizelerle dualara cevap verensin. Sen yaşayan ve diri olansın. Sen sonsuzlukların kralı, Rablerin Rabbi. İstiyorsun ki senin yaratmış olduğun her can senin sonsuz krallığının tadını çıkarsın ve senin olduğun yerde seninle sonsuzlarca yaşasın. O yüzden Ya Rab sözlerini bize gönderdin. İsa Mesih'i göklerden bir kurban olarak, yaşayan diri kelam olarak gönderdin ki ona iman ederek imanla günahlarımızın bağışlanmasını elde edelim ve temizlenmiş, paklanmış olarak krallığın çocukları olarak bu dünyada nurlar gibi yaşayalım. Öyle ki bizde senin nurunu görsünler ve insanlar sana imrensinler, seni arzulasınlar, seni takip etmek için can atsınlar ya Rab. O yüzden her birimizi diri kutsal kablar olarak insanlar için kullanasın ya Rab. İblisin harap ettiği insanlık nesli üzerinde kutsal ruhunu gönder ya Rab. Sevgi bayrağını milletler üzerinde dalgalandır. Kendi yüceliğini göster. Göster ki seni görsünler ve seni arzulasınlar ya Rab. Geçici olan dünyanın peşine takılmaktansa senin sözlerine ümit bağlamayı öğrensinler. Çünkü sende yaşam var, sende şifa var, sende hayat var, sende bereket var, sende kutsayış var, sende sonsuzluk var ya Rab. Senin verdiklerini bizden çalmak isteyen her türlü dünyasal düşünce ve şeytanın sunduklarına karşı bizi kutsal ruhla ayık ve uyanık tut ki ya Rab, tuzağa düşmeden, dünyaya yenilmeden, dünya tarafından yutulmadan bütün yüreğimizi sana verelim. Gözlerimizi senin hazırlamış olduğun krallığa çevirelim ya Rab. Kutsal ve diri olan Rab Tanrım, bize öğret ya Rab. Çünkü sen dedin ben iyi öğretmenim, benden öğrenin dedin. Evet İsa, bize öğret, bize gerçeğini öğret. Dünyasal hazinelerin değil, göksel hazinelerin peşine takılmayı öğret. Yatırımı göklere yapmayı öğret. Bize konuş ya Rab. Bize göklerin krallığını sevmeyi öğret ya Rab. Yalvarıyorum ya Rab, dünyaya bizi bağlayan ne bağlar varsa, bizi senden uzaklaştıran onlar senin adında kırılsın. Çünkü sen sözlerinde söyledin ey İsa Mesih, ben tutsakları özgür kılmaya geldim dedin. Amin ya Rab. Yalvarıyorum ki her türlü tutsaklık bağı, bizi senden, krallığından uzaklaştıran bağlar senin adında kırılsın ve çözülsün ya Rab. Ey Efendimiz Rab, imanımızı artır ya Rab. Anlayışımızı aç ya Rab. Bize öğret ya Rab. Bize konuş ya Rab.
Kanaatkar olmayı bize öğret ya Rab. Tanrı yolunda yürümek ve kanaatkar olmak büyük servettir diyor senin sözün. Amin, öyledir ya Rab. O yüzden bütün açgözlülük bizden uzaklaşsın ve ya Rab servete, zenginliğe, dünyasal mala mülke gönül bağlayan değil, senin vereceğin sonsuz krallığa yüreğini bağlamış insanlar olalım ya Rab. Yüceler yücesi, işte bugünü bize hediye ettin. Bugün bize yaşam verdin, bizi ayağa kaldırdın. Bugün senin önündeyiz ya Rab. Bu senin lütfundur ya Rab. Lütfun için sana şükrederiz ya Rab, bize yaşam veren lütfun için. Yalvarıyorum ya Rab, işte şu anda gözün görücü ve kulağın işiticidir. Haç üzerinde çivilenmiş kutsal elini getir ve bugün buraya gelmiş olanlara dokun. Onlar başlarından ayaklarının tırnağına kadar kutsansın ve bereketlensinler ya Rab. Ya Rab, ne için geldiklerini biliyorsun. Bugün buraya gelen, burada ayakta duranların hepsi sana geldiler. Senin için geldiler, sana el açtılar, sana ilahiler söylediler, seni alkışladılar ya Rab. Çünkü sen her şeye kadir olansın, sen cömert olan göksel babamızsın ya Rab. Biz ise çömlek parçasıyız, biz ise toprak kurdu gibiyiz ya Rab. Sen ise bizim babamızsın kutsal kitabın dediği gibi. Bizi yaratan, bize şekil verensin, bizi kurtaracak olansın ya Rab. O yüzden seni övüyoruz ve seni yüceltiyoruz ya Rab. Dünyadaki babalarımız bizi kayırdılar, bizi doyurdular, yedirdiler, içirdiler, büyüttüler. Ama sen göksel baba olarak bize yaşam veren kaynağımızsın. O yüzden yalvarıyorum ki bugün buraya gelen hiçbir kardeşim buradan eli boş geri gitmesin ya Rab. Çünkü sen dedin dileyin verilecek, kapıyı açın size, kapıyı çalın size açılacak. Evet ya Rab, şimdi senden istiyoruz. Kardeşlerimizin neye ihtiyaçları olduğunu biliyorsun. Aramızdaki hastalar şifa alsın. Uzakta ya da yakında ya Rab, şu anda bizi dinleyen, bu sesler kimin kulağına eriştiyse onların ne sıkıntıları varsa o sıkıntıları çöz. Acılarını dindir, onlara esenlik ver ya Rab. Yüzün güneş gibi seni sevenlerin üzerine parlasın ya Rab. Varlığın onların içini doldursun. Kaygılar, endişeler, sıkıntılar, kederler, dertler ne varsa yok olsun ve gitsin senin adınla ya Rab. O yüzden seni izzetleyen ve sana övgü sunan, sana el açan bu canların her biri şimdi senin gözünde lütuf bulup bereketlensinler ya Rab. Onları sıkıntılarından özgürlüğe eriştiresin. Dertlerini, kederlerini üzerlerinden alasın. Ağızlarının tadını bozan ne varsa onların üzerinden uzaklaştırasın ya Rab. Yüzün güneş gibi parlasın ki karanlığın hiçbir gücü onlar üzerinde egemenlik süremesin. Kötü ruha tutsaklar, Murdar ruhların altında eziyet çekenler, cincilik ruhlarıyla bağlananlar, büyülerle, lanetlerle bağlanmış olanların her biri şimdi çözülsün ya Rab. Sana yalvarıyorum kutsal ve diri olan Rab, olsun bedende olsun ruhta acı çeken kim varsa şimdi burada, onların hepsi sende özgürlüğe kavuşsun ya Rab, yalvarıyorum. Ey kutsalların kutsalı, işte senin verdiğin bereketlerden bir payı burada bulunan bu canlar şimdi sana verdiler ya Rab. Onlar gönüllü hediyelerini yürekten sana verdiler. Ceplerinden çıkardılar bu torbaya koymakla. Onlar seni onurlandırmak istediler ya Rab. Sen dedin ki bana gelenler asla boş geri göndermem. Yalvarıyorum onların cebinden ne eksildiyse daha fazlasını onlara kat kat geri veresin ya Rab. El açan değil, el açanları bereketleyenler olsunlar ya Rab. Toplayan değil dağıtanlar olsunlar ya Rab. Boyunları bükük olmasın ya Rab, elleri kimseye açılmasın. Çünkü şu anda seni onurlandırdılar ya Rab. O yüzden de sen dedin beni deneyin dedin. İşte yalvarıyorum ki her biri sabahleyin işine gittiğinde sevinçle gitsin, akşam esenlik ve bereketlerle evine dönsün ya Rab. Sofralarında bereket, yüreklerinde sevinç, evlerinde huzur eksik olmasın ya Rab, yalvarıyorum sana. Ayaklarının bir taşa değmesine izin vermeyesin, yaşamlarının bütün günleri boyunca iyiliklerini ve sevgini yağmur gibi üzerlerine dökesin ya Rab. Bütün bu hediyeler ya Rab, senin için verilmiş olanların her biri seni onurlandırmak için kullanılsınlar ya Rab. Etrafımız ordularınla kuşatasın ve iblisin hiçbir şekilde üzerimize hücum etmesine, sevincimizi ve sağlığımızı çalmasına izin vermeyesin. Şeytanın bütün gücü ayaklarımızın dibine serilsin ya Rab. Ülkemize merhamet et, yöneticilerimize merhamet et ya Rab. Çünkü sen kutsal kitabında sözlerinde dedin, sizi yönetenler için dua edin, hoşuma gider. Evet, biz de yöneticilerimiz için dua ediyoruz. Milletleri yöneten yöneticiler için de ya Rab. Onlara ya Rab akıl fikir veresin. Kendi düşünceni, ya Rab sevgini, merhametini, adaletini, doğruluğunu bütün yöneticilerin yüreğine sen yerleştiresin ya Rab. Öyle ki senin adınla başlarında bulundukları ülkeleri yönetebilsinler. Kargaşalık ruhu değil, selamet ruhu dünya milletleri üzerine dökülsün diye yalvarıyorum ya Rab. Kutsal ve diri olan Rab. İşte dualarımız sanadır, el açışımız sanadır, yakarışımız sanadır, ilahilerimiz sanadır, ya Rab bu hediyeler sanadır. Hepsi şimdi hoş kokulu bir sunu gibi katına erişsin ve senin gözünde lütuf bulsun. Önümüzdeki hafta boyunca da varlığın önümüzde yürüsün, yüzünün nuru üzerimize parlasın, sağ elin elimizden tutsun. İsa Mesih'in kutsal ve diri adıyla yalvarıyorum. Amin ya Rabbi. Amin. Rabbimizi kutsasın, hepimizi bereketlesin. Rabbimizi